Merhaba sevgili takipçilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni tariflerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Bugün sizler için içi muhallebi, dışı çıtır şahane bir tatlı tarifiyle geldim. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hızlıca yapımına geçelim. Şerbeti için bir su bardağı toz şeker, yarım su bardağı su, bir tatlı kaşığı limon suyu, bir yemek kaşığı bal ekleyip güzelce karıştıralım. Eridikten sonra kısık ateşte beş dakika şerbeti kaynatalım. Kaynayan şerbetin içerisine bir yemek kaşığı gül suyu ekleyip soğuması için bir kenara alalım. Ardından tart kalıbının içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyip güzelce yağlayalım. Daha sonra altı yüz gram çiğ kadayıfı ufaltalım. Kadayıfı bir saat kadar derin dondurucuda bekletirseniz kolayca ufalacaktır. Ufalttığımız kadayıfın içerisine elli gram eritilmiş tereyağı ekleyip güzelce tereyağını kadayıfa yedirelim. Daha sonra kadayıfın yarısını kalıba alalım ve güzelce yayalım. Tepsiye yaydıktan sonra bir bardak veya elimizle güzelce bastıralım. Kadayıfı bastırdıktan sonra bir kenara alalım, muhallebimizin yapımına geçelim. Muhallebi için uygun bir tencereye bir buçuk su bardağı süt ekleyelim. iki yemek kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı nişasta ekleyip pürüzsüz olana kadar çırpalım. Daha sonra ocağı yakalım ve kıvam alana kadar orta ateşte karıştırarak pişirelim. Kıvam aldıktan sonra bir tatlı kaşığı tereyağı, bir paket vanilya ekleyip tekrar karıştırmaya devam edelim. Ara ara karıştırarak ılıtalım. Muhallebi ılıdıktan sonra kadayıfın üzerine dökelim ve yayalım. Yaydıktan sonra kalan kadayıfı muhallebinin üzerini kapatacak şekilde serpelim.
Daha sonra üzerine yavaşça bastıralım. Ve son olarak eritilmiş yirmi gram tereyağını üzerine gezdirelim. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırına gönderelim. Altı üstü kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Piştikten sonra uygun bir servis tabağına ters çevirelim. Üzerine soğumuş şerbeti gezdirelim. Ve fıstık içiyle süsleyelim. Burada kullanacağınız malzemeler tamamen damak tadınıza göre değişebilir. Dilerseniz fındık, badem veya Hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. bir iki saat dinlendikten sonra dilimleyip servis edelim. Bu şahane tarifi umarım dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.